Merhaba, ben Caner İslam Polat. Sinema ve Televizyon 4. sınıf öğrencisiyim. 2017 yılından beri Eskişehir'de yaşıyorum. Aynı zamanda bölüm ve fakülte öğrenci temsilcisiyim. Bölümümüz 1977 yılında kurulan fakültemizin ilk bölümü. Bölümümüz de aynı yıl kuruldu. %30 İngilizce eğitim vermektedir. Yunus Emre Kampüsü'nde yer alıyor. Bunun dışında teorik ve pratik dersler bir arada veriliyor. Aynı şekilde seminerler, atölyeler, uygulamalar ve çok çeşitli etkinlikler de yer alıyor. Bunlardan en önemlilerinden biri Eskişehir Film Festivali 20 yıldır düzenleniyor ve bölüm öğrencileri aktif olarak, gönüllü olarak görev alıyorlar. Bu yılda Kasım sonu, Aralık başında 21'si düzenlenecek. Bölümümüzde teorik ve pratik dersler birinci sınıftan itibaren bir arada verilmektedir. Örneğin teorik derslerde senaryo yazmayı öğreniyorsunuz, bir televizyon programı nasıl tasarlanır, bunlara bakıyorsunuz, sinema tarihinde yönetmenleri, akımları inceliyorsunuz. Pratikte de sizden bir kısa film çekmeniz bekleniyor. Kısa filmler çekmeniz, belgesel çekmeniz, formatı size ait olan bir televizyon programının canlı yayınını yapmanız bekleniyor. Bunun dışında meslek seçmeli dersler var. Bunları da ilgi alanınıza göre seçebiliyorsunuz. Örneğin mitoloji, bilim kurgu ve sinema, animasyon gibi derslerde alabiliyorsunuz. Bölümümüzde projelerimiz için kullandığımız bir video stüdyosu var. Bunun dışında televizyon stüdyosu ve fotoğraf stüdyosu da mevcut. Yine ekipmanları temin ettiğimiz bir depo kısmı var. Bunun haricinde projelerin çekim sonrasındaki aşamalar için post production diye adlandırdığımız kısımlar içinde bir Mac laboratuvarı mevcut. Bölümde isteğe bağlı staj var. Bölüm öğrencileri tercih ettikleri ve kabul aldıkları yerlerde staj yapabilirler. Yine 4 yıl boyunca sektörden insanların verdiği seminer derslerine katılabilirler. Bu projenin tüm yapımcılığı ve çekim süreci ve çekim sonrası size ait oluyor. Bölüm mezunlarımız sinema ve televizyonun tüm alanlarında kendilerine yer bulabilirler. Yani bu en basitinden işte kamera olabilir, görüntüyle alakalı diğer alanlar olabilir, ses, ışık, dekor gibi teknik alanlar olabilir. Bunun dışında hazırlık süreci diye tabir edebileceğimiz prodüksiyon kısmında kendilerine yer bulabilirler. Yine işin mutfak kısmında metin yazarlığı, senaristlik gibi alanlara yönelebilirler. Daha böyle yan dalları animasyon, fotoğrafçılık, hatta reklam sektöründe de çalışmalarda bulunabilirler. Yine çekim sonrasındaki aşamalar, yani post production diye tabir ettiğimiz kısımlarda kurgu, renk, seslendirme, ses miksajı gibi alanlarda çalışmalarda yapabilirler.